Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalımdan hepinize merhabalar. Kızımın biriktirmiş olduğu kumbarayı açılışını yapacağız. Kızım da dedi ki baba illa video çekelim. Hem çocuksal bir video olacak, hem de bizim eşek sıpası ne kadar para biriktirmiş onu göreceğiz. Açalım mı?
Ha.
Hadi bismillah başlıyoruz. Evet, bu tür şeylerin başka açılma yönü yok sanırsam, değil mi? Böyle illa keseceğiz.
Ablamın.
Evet, kızım e, kaç ayda biriktirdi bunu? Geçen videosunu çekmiştik. Hadi bakalım.
O zaman ablamınkini yapmıştık.
Ablamınkini mi yapmıştık? Seninkini yapmadık mı?
Yaptık da.
İrem'inki.
Şu benim şu e, çok pes kumbaram yok.
Benim benimki paylaşılmadı. <laughs> Hayır.
Hakikaten bunu açması da zormuş ha. Şöyle şöyle aç, açmaya çalışalım.
Kumbara kaç kilo var sence?
Bir dört kilo var. Şimdi yorumlarda diyecek ki abi onu hurdaya satsaydın daha çok para kazanırdın diyeceksiniz ama arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Türk parasını gidip hurdaya satamazsınız. Böyle bir adalet yok. Bu bir kanuni suçtur. Türk parasını değersizleştirmekten tutun, devlet malına zarar vermekten, Atatürk'e hakaretine kadar bir sürü e, kanun dışı harekette bulunmuş olursunuz. Dikkat edin. Sakın bu gaza gelmeyin. E, herkes biliyor arkadaşlar paranın değer kaybettiğini, metalinin daha fazla ettiğini. Yani bu bir akıllılık değil.
Allah.
Bu, dikkat edin. Tekrar tekrar söylüyorum. Yasa dışı bir işlemdir bu. Kesinlikle kimse yapmasın. Yani orada işte e, bin liralık metalden bin beş yüz lira kazanmak size kar getirmez. Devletinize zarar vermiş oluruz. O yüzden bunu da hemen açıklayayım.
Ay.
Vallahi açması da bayağı zormuş ya. Sen bu kadar parayı nereden biriktirdin?
Biriktirdim.
Benim paralarımı çala çala.
Bayramda çok biriktirdim.
Benim paralarımı çala çala biriktirdin. Doğruyu söyle.
Evet.
<laughs> Evet, bismillah.
<laughs>
Bu kadar mı senin paran? Azmış be kızım.
Hayır.
Çok mu daha?
Dur, dur kesme.
Oh.
Baba benim cüzdanda da kumbara anneannemin
Oo. Koş cüzdanındaki paralarını da getir bakalım.
Koş.
Ulan iki yüz lirayı bile dürmüş bükmüş atmış içine.
<laughs>
Oo, burada iki yüzlükler var.
Onlar bazı.
Bakayım.
Allah.
Oo, var mı? Var mı daha?
Var.
Getir hadi bakalım.
Sen ne paralar biriktirdin ya.
Ulan şuna bak. Getirdikleri paralara bak lan. Ana. Daha var mı?
Daha var.
Yok artık ya.
Bir tane kaldı.
Bunların içinde para mı var çocuğum hepsinde?
Var. Hepsinde var.
Bence evin bütün herkesin paralarını çalmışsın. Doğruyu söyle.
Sen baya.
Hayır.
İnkar et.
Hayır. Seninkini çok çalıyorum.
<laughs> Yo arkadaşlar. Vallahi paralar iyi. Dek bakalım. Senin iki yüzlükler vardı. Nerede onlar? Bir sürü iki yüz liralarım vardı. Nerede onlar?
Bu bozuk. Aman cüzdanım.
Oo.
Baba boşaltayım bunu.
Hakikaten lan. Boşalt babacığım bu. Vallahi iyi.
Ben.
Şu boşalttıklarımızı şuraya ayıralım. Bunlar var. Hani senin iki yüzlüklerin vardı bir sürü.
E bunun içinde.
Vallahi şuna bakın. Her şeyi her şeyi arkadaşlar basmış içine resmen.
Baba bunun içinde. Hı?
Şimdi
<laughs> Baba aç.
hı.
Açamadım.
Açamadım.
Çok güzel.
Oo, asıl asıl bunda var para yani.
Oo, o, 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 o. Arkadaşlar vallahi çocuğumun parası. Bakın benim kendi param değil.
Bunu boşalttın mı?
Hani dürüstçe söylüyorum.
Bunun içinde.
Bunlar benim kızımın paraları. Vallahi kızımın paraları. Benim değil vallahi. İç, içine de hani ben kendi cebimden katayım da video olsun diye falan. Kesinlikle başka yok.
İrem bir iki yüzünü ben alayım abla.
Hayır. Benim. Hiç kimseye vermem.
Oh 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 oh. Vallahi çok iyi. Bir fotoğraf al da kapak resmi yapalım şurada.
Ben de.
Şöyle tavşanı da koyalım.
<laughs>
Alacağım şimdi. Gözük İrem sende.
Hmm.
Tamam aldım.
Evet arkadaşlar. Vallahi çok iyi para biriktirmiş. Bir altın parası var mı ki acaba?
Yok.
Bence vardır. Fazla bile çıkabilir.
Yok canım sende. Dur kızım. Dur. Evet arkadaşlar büyük paralarını bir sayalım.
Bak.
Yani şu iki yüzlükleri ve yüzlükleri ver kızım.
Başka yüzük yüzük ya. Baba bunun içindeymiş ya toka.
Toka. <laughs> Tokayı da kat.
<laughs>
Tokasını bile atmış yani.
Toka içine girmiş.
Bakalım iki yüzlük var mı başka?
Başka başka ya.
Ee, bakalım. Yok sanki ya.
Ama benim çok vardı.
Abi şu büyük parasını bir sayalım ilk başta.
Baba bu değil.
O on lira kızım.
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, dört bin iki yüz, dört bin üç yüz, dört bin dört yüz, dört bin beş yüz, dört bin altı yüz.
dört bin. dört bin üç yüz. dört bin altı yüz.
dört bin altı yüz. Şunu şöyle kenara koyalım.
Güzel.
dört bin altı yüz. ellilikleri toplayalım.
elli, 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 elli.
dört bin altı yüz vallahi iyi para biriktirmiş ha. Kız, benim cüzdandan falan mı alıyorsun?
Hayır. En çok ablamınkinden alıyorum.
Ya.
Ablan paralarını mı çalıyorsun?
Evet.
Ablam
Her zaman okuldan geldiğinde bozuk para.
çalmıyorsun. O veriyor. Ona çalmak denmez. O bozuk paraları veriyor sana sadece.
Vallahi okuldan geliyorum, bir bakıyorum çantamı kurcalıyor. Bozuk paralarını ver bana diye bağırıyor bana.
<laughs>
<laughs>
Şu şeyi bir sayalım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Şurası beş bin lira oluyor o zaman. Değil mi? altı yüz.
Evet, dört bin altı yüzdü sanırım.
Şurası arkadaşlar beş, beş bin T L. Vay maşallah.
Maşallah.
Vallahi maşallah. Ama ablasının da maalesef böyle para biriktirme özelliği yok. O bulduğunu duman eder hemen.
Ben okuyorum. <laughs>
Evet. Baba benim artık kumbaram kalmadı. Patlattım.
Yeni kumbara alırım ben sana.
Yeni kumbara.
Aa,
Bunu bu kumbarayı kim vermişti sana?
öğretmen. Doğum gününde aldı.
Öğretmeni, öğretmen. Doğum gününde aldı.
O zaman sen kumbaramı benim şeye açmıştın.
Senin o, o açtığımız kumbara çok oldu kızım.
Sana bir dahakine neli kumbara alalım?
Bence hello.
Tamam, alalım.
Hello Kitty demiş. Hello Kitty'li. Üngü, üngü neyli?
<laughs> Kuremin arkadaş.
Ben sizi geçen Beşiktaş'ın orijinal kumbarası senin miydi o?
Evet ama onu paylaşmadın diye biliyorum ben.
Paylaştım.
Paylaştın mı?
Hmm.
O benim de.
Arkadaşlar vallahi şey davulcusun, yırtmışım parayı sokarken.
Bantlarız artık.
Yırtar yırtar.
yirmilikler tamam. yirmilik.
E burada bir.
Ha, orada da var yirmilik. Al.
<laughs>
Hadi bakalım. Abi biz bu bozuk paraları falan sayası ya. Tüh.
Kaç.
Şunu bir sayalım. Büyük rakamda olsun. elli, yirmi, kırk, altmış, seksen, iki yüz.
yüz yirmi, seksen,
iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz altmış, iki yüz seksen, üç yüz, şöyle üç yüz kırk, üç yüz kırk,
seksen, üç yüz, üç yüz kırk, beş bin üç yüz kırk, hatta üç bin üç yüz
üç yüz kırk, üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış,
yetmiş,
yetmiş, seksen,
seksen, üç yüz doksan,
doksan,
beş yüz, dört, pardon,
dört yüz, dört yüz, dört yüz, şöyle dört yüz on, dört yüz yirmi, dört yüz otuz,
dört yüz on,
dört yüz kırk, dört yüz elli, dört yüz altmış, dört yüz altmış, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen, dört yüz doksan, şöyle beş yüz.
dört yüz, beş yüz.
Şunu ayrı koyalım. Tekrar şunun altına koyalım.
Şimdi beş bin beş yüz mü oldu?
Baba onluklar var.
beş bin beş yüz oldu. Evet arkadaşlar, bozuklukları da var. Bayağı var.
Buradan da birkaç çıkar. iki yüz, üç yüz çıkar.
Bunu var ya, video aslında uzun. Ne kadar oldu? Uzun mu oldu video?
dokuz oldu. dokuz dakika.
dokuz, evet dokuz olmuş. Şuradan da bir yüz çıkarabileceğiz mi bakalım?
Çıkartamayız bence.
Çıkar çıkar çıkar.
Çıkar. Niye çıkmasın ablacığım?
Çıkar babam çıkar. Şöyle kırk, kırk, kırk.
E burada hep beşlikler var. Yok.
Şöyle elli, elli,
Hı.
elli beş, altmış, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
Tam çıkacak herhalde.
Valla tam çıktı. altı yüz oldu.
Yani beş bin altı yüz var.
beş bin altı yüz T L'si oldu. Şu bozuklukları e, sayalım dostlar. Tekrardan birlikte olacağız. Aferin kız. Bir altın parası çıkaramamışsın ama olsun.
Ne?
Bir sayalım.
Bir dahakine
Bir sayıp gelelim biz.
Bir sayalım arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürecek bu işlem. E, videomuzu saydıktan sonra tekrar o el, baksana beş liralar falan da varmış içinde.
yanlışlıkla katmıştım.
Yanlışlıkla beş lira mı katıyorsun? Evet sayalım. Bakalım kaç parası olmuş. Evet dostlar, birliklerini de yığdık. Hemen birlikleri de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz seksen beş de burada var. Yani altı bin, işte beş bin sekiz yüz.
beş, işte altı bine yakın bir şey yani. Yuh.
Vallahi iyi para biriktirmiş arkadaşlar. Şurada da yirmi lira var. Ee, bunları da şey yaptık, saydık. Bereket versin. Aferin kız. Tebrik ederim seni. <laughs> Vallahi son kez şöyle paralarını da alalım. Kızım ben bunları harcayabilir miyim?
Ee, harca ama araba amcamın içinden yaptık.
Ha? He. Amca hakkından alırım ya. Evet dostlar. Vallahi çocuk deyip geçmeyin. Güzel para biriktirmiş ya. Şurada ee, altı bine yakın para var. Bereket versin. Başka yok değil mi kız? Ora sokuşturduğun para.
Ha?
Varmış bir yerlere koyduğum para.
Başka yok araba.
Düşünüyor bir de yani. Düşünmeden duramıyor. Düşünüyor.
Arabanın içinde var.
Arabanın içindekiler de sana ne? Arabanın içindekiler benim. <laughs> Evet dostlar. Küçük Kemem'in biriktirdiği para.
Hmm. Ver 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 ver.
Ben buna e, bir tane çeyrek altın alacağım. E, koyacağız.
Al.
Altın alalım değil mi kızım?
Al.
Alalım mı?
Bana.
Sana alacağız tabii ki canım. <laughs> Evet, bir videomuz da böyle oldu. Kumbara patlatma videomuz olsun bu. Bereket versin maşallah. Bunu e, sana altın alalım. Şehir merkezine gidince, tamam mı?
Beni beni.
Sağla şöyle bakayım bir. Oo. Allah'a ısmarladık dostlar. Kendinize iyi bakın.